Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar İpek'e bakın. Ne yapıyorsun sen burada? Süt mü içiyorsun? Ne yapıyorsun? Ah, süt mü içiyorsun sen? Arkadaşlar İpek'e bakar mısınız? Burada kendine oturmuş. Sütünü içiyor, oyuncaklarıyla oynuyor. Gözlüklerin çok tatlı. Bakabilir miyim? Ay çok tatlı gözlüklerin varmış. Arkadaş, ah Hello Kitty mi var arkanda? Seni gıdıklayayım mı ben? Ha, gıdıklayayım mı? Gıdı gıdı gıdı. Gıdı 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 gıdı. Bak burada ne var? Kaldır bakalım, yakala bunu. Gıdı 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 gıdı. <laughs> Hadi bir, iki, üç dediğimde bana alkış yap, tamam mı? bir, iki, üç, alkış. Alkış. Gıdı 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 gıdı. <laughs> Şöyle sütünü buraya koyalım mı? Dökülmesin.
Dişim.
Dişin mi? Özür dilerim, çekmedim ama. Isırmış mıydın? Bak bak bak.
Unuttum.
Kaldır kolunu. Şurada ne var?
Aa, aa.
Hayır hayır, kaldır kaldır. Kaldır. Gıdı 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 gıdı. Arkadaşlar İpek burada ablaları yanına almamış mı kızımı?
Aa.
Hmm, sen de burada tek mi kaldın? O zaman ben de seni yiyeceğim. Yiyeceğim yiyeceğim yiyeceğim. Yiyeyim mi?
Evet.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Anne, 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 bunu oraya koyacağım.
Gıdı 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 gıdı. Efendim. Tamam, bunu sehpaya koydum.
Bak. Çocuk açıyor.
Evet. Kaldır bakalım. Kaldır kaldır kaldır. Geliyor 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 geliyor. Bak burada ne varmış. Bak bak bak. Bir, iki, üç, dört, beş. Gıdı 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 gıdı. Bak şimdi.
Anne, anne bak anne.
Bir efendim.
Al, çattık, çattık.
Araba, taksi, kamyon, cip, bip bip.
Al, bip bip.
<laughs> Bir daha yapalım mı?
Koku, koku.
Efendim? Koltuk mu? Koltukta mı vardı? Bilmiyorum. Koltuk buradadır o zaman. Koltuk buradadır o zaman. Buradadır, buradadır, buradadır. <laughs> Koltuk buradadır o zaman. Bak bak bak. Bir karınca gördüm. Yolunu kaybetmiş. Bir yere girmiş. Ama orası onun evi değilmiş. <laughs> Hadi bakalım bir daha hadi. Hadi kaçamazsın artık benden. Kaçamazsın benden artık. <laughs> Arkadaşlar İpek'i ısırayım mı ben? Şöyle yakaladım. Gıdı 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 gıdı. Ay kafanı kaldır az bakayım. Kaldır. Ay ay. Gıdı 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 gıdı. Seni yiyeceğim. Gıdı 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 gıdı. <laughs> Ben seni yiyeceğim. Ben koca Hello Kitty'yim. Seni yiyeceğim, yiyeceğim, yiyeceğim.
Anne gel Evdeki getirdim.
Bank. Merhaba. Senin adın ne?
İpek.
Benim adım ne?
Yarın evlice.
Hello Kitty. Bıdı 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 bıdı. Kucakla beni çabuk. Geliyorum. Hop. <laughs> Hadi bir daha. Kucakla beni. Arkadaşlar. Hoppa. Hadi bir daha. Aç bakalım. Bir, iki, üç. Hop. <laughs> Gıdı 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 gıdı.
Arkadaşlar ben gözü kakı için Elotosu benim gözü buramadan bizim bizim orgazm.
Evet. Hello Kitty İpek'in gözüne mi değdi? Değdi mi? Ama değecek bir yeri yok ki. Bak bak bıdı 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 bıdı.
Ama ama bekle.
Aa.
Ya ama bekle. Ya kok.
Aa, evet hadi Hello Kitty'nin gözüne takalım ha. Bakalım nasıl olacakmış.
Ama ama
Ay olmuyor. Çok küçük oldu. Baksana nene Hello Kitty oldu.
bakayım.
Dur kalk, düşüyor. Çünkü kulaklarına geçiremiyoruz. Ay dur.
Kutusu kutusu bunu kulakı kok.
Kalk bakalım. Tut bakalım kucağında. Hop. Bakın şöyle arkadaşlar. Dur bakalım. Ay dur. Şimdi bakalım ne olacak. Hello Kitty. Gıdı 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 gıdı. <laughs> Seni de yiyeceğim. Seni de seni de. Ablalar almazsa kızımı ben de kızımla oyun oynarım. Değil mi?
Evet.
Hadi hoşça kal yapalım arkadaşlara.
Hoşçakalın. Anne, anne, değil mi?
Hoşça kalın. Demeyelim mi? Diyelim diyelim, ben kapattıktan sonra seni yiyeceğim çünkü seni yiyeceğim. Hoşça kalın.